Yunus'un tazısını fare yakalarken diyeceksin.
Hadi sen de seslendirme yap bari.
Vay yavrum vay koçum. Yunus ne diyorum be? Bunların hep peşinde git Allah git ha.
Abi ne yapacağım? Yapacak bir iş yok. İşte bir keçi yapalım dedim, o da olmadı.
Oh. Ya, hala da olma ihtimali vardı. Şimdi başka bir şey yakaladık.
Evet.
Ee,
Devam mı edecek şimdi?
olma, olduktan sonra ben dün akşam şeyle konuştum. Ee, olur. Olmayacak bir şey değil abi.
Mudurnu alamadınız mı?
Değil.
Mudurnu.
Yok ya, ne işimiz var müdürlüğü.
Biraz aracı orada kaldı.
Yok. Yok aldım. Şey, niyet yok.
Satıldı mı?
Satıldı. Eskişehir'de bir firma almış. Ve e, büyükbaş hayvan alacaklar. Bilen fabrikaya bakın, zengin insanlar.
Bak şimdi hadi oğlum fareyi yakalarken bir çekeyim seni hadi.
Pak tavukta müdürün insanı diyor.
Ben mudurnu çalışıyorum.
Eskişehir'i çalıştırıyor ama zor. Zor. Tavuk bir anlayan firma değil. Keşke pak tavuk alsaydı.
Hadi bakalım. Hadi yakala bakayım.
Ya ben bir şey öyle. O
Ha? E, kümes de tabii kapasiteli olması lazım. Şu bu.
O şeyli birisi alacak işte. Ortada.
Hikaye. Seyfettin Bey.
Ha. O alay da o küçük mesela satın.
Tut oğlum tut tut tut. Yakala yakala. Tut. Tut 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 tut. Tut oğlum tut tut. Hah.
O toprak bir şey olmadı mı abi?
E, şeye bakmadık işte söyle. Keçinin şeyine. Şimdi onun e, sütünü pazarlayamadıktan sonra hiçbir şeye benzemiyor.
Herhalde abi.
Yani mahveder adamı.
Evet.
Ha, pazarlayacak, pazarlayacak yerde bu civarda yok.
Sizin pazarlamadın bak gitti yani.
Olsa da e, para kazandıracak rakamı da vermez buranın insanında. E, şeyden Tarak'taki mandırayı bizim akrabayı bulduk. O da e, o da alacak keçi. Ondan sonra yapalım dedik. Ama e, buradan gelip süt alabilmesi için beş yüz lira civarında benim günde süt almam lazım arabayı göndermem için.
Evet.
Yani en az üç yüz tane falan sürün olacak ki bir şeye benzeyecek. E, hadi onu da yaptık diyelim.
Evet.
E, öbür taraftan adam sütü değerlendiremeyip de ya ben bu işi yapamadım derse mal elinde patlar. Hiç kıymeti yoktu. O bakımdan korktum açıkçası.
Doğru, tamam abi, ben bir şey demiyorum. Ben, siz pazarlayacaksınız bunu böyle bir şey yapsak bile yani biz.
Evet. Ya pazarlayacak şeyimiz yok.
He.
Yani mandıra olması lazım. Mandıra yapmaya kalktık. yüz elli milyar liraya mandıra kuruyorsun. Bir de